Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda mezunlarımızdan Selin var. Selin, hoş geldin. Ee, biraz kendini tanıtmak ister misin?
Hoş bulduk. Tabii, ben Selin Su Delen. İstanbul Erkek Lisesi mezunuyum. Ee, bu yıl Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde ikinci sınıfım. Aynı zamanda açık öğretimden felsefe okuyorum. Onda da ikinci sınıf.
Ee, sormak istediğim çok fazla şey var. Hem tıp öğrencisi hem felsefe okuyor vesaire. Ee, öncelikle sınava hazırlanma sürecini sormak istiyorum. Çünkü Cerrahpaşa'ya girmek her şeyin değildir yani. Herkes yapamaz. Nasıldı? Ne yaptın? Çok düştün mü? Çok yükseldin mi? Beklediğin bir sonuç muydu? Daha mı iyisini istiyordun?
Öncelikle zordu tabii ki herkesin süreci gibi. Ben on birinci sınıfta hazırlanmaya başladım. Ee, o zaman tabii ilk İstanbul Erkeğin müfredatı farklı olduğu için çok zorlandım. Ee, işte netlerim yükselmiyor, neden yükselmiyor, çok çalışıyorum, neden hiçbir şey öğrenemiyorum. Ee, on birinci sınıf çok zordu. Orada kendimi yukarıda tutmak için çok uğraşmıştım. Çok da başarılı olamamıştım. Ama on ikinci sınıf başladı ve işte buraya geldiğim zaman da, e, her şey daha rayına oturuyormuş gibi hissettim. Ama tabii ki öyle gitmiyor. Hiçbir eğri, kimsenin eğrisi, başarı eğrisi tamamen lineer ilerlemiyor.
Evet.
Sürekli yükselişler, alçalışlar oluyor. Biraz da bunu farkına varıp bunu kabul etmek şey yapıyor insana, daha yukarıya taşıyor. Diyorsun ki evet, herkesinki böyle. Her sınavda işte yüz on net yapamayacağım. Bazen seksen düşüyorsun, doksan düşüyorsun. Bunları kabul edip tek amacı insanın işte tamam ben şu an bu masaya oturacağım ve buradan bir şey öğrenip kalkacağım deyince daha motivasyon da korunuyor diyelim.
Anladım. Peki tıp mıydı hep hayalin? Yoksa başka bir düşüncen falan da var mıydı? Yoksa böyle yıllarca şeyler vardır ya, ben doktor olacağım diye doğanlar, o, o tarz mıydı?
Kesinlikle değildim. Ee, O kadar çok değişti ki ilk önce işte balerin falan olmak istiyordum ben. Ee, Sonra oyuncu olmak istedim. Ee, Bir ara makine mühendisi olmak istiyordum. Daha sonra liseye geçince biraz daha insan işte hangi şeyleri başarabiliyorum, yeteneklerim arasında ne var, onu biraz daha fazla görüyor insan. Onun için e, tıp yine lisede istiyor gibiydim ama moleküler biyo- biyoloji de düşünüyordum. Hatta sınava girerken ben moleküler biyoloji istiyorum diye girdim. Sonra ama çıktığımda tıp yazacağım herhalde dedim. Biraz öyle oldu.
Memnun musun peki?
Yani beklediğimden daha çok seviyorum tıp derslerini, öyle söyleyeyim. Ee, tıbbın hekimlik kısmını, insanlara dokunma kısmını, kapsayıcı olarak ne kadar fazla hayatı değiştirebileceğimiz kısmını gerçekten çok seviyorum. Ee, ve geliştirilmesi gereken çok fazla yer var. Sadece bilimsel anlamda değil. Ee, doktorların insanlara yaklaşımları, karşımızdaki hastanın insan olduğunu ve bu insanların çeşitli farklı etnik kökenlerden, e, cinsel yönelimlerden Her türlü farklı arka plandan gelebileceğini kabul ederek herkese aynı şekilde yaklaşmayı e, nasıl yapabiliriz? Burada ilerlememiz gereken çok fazla nokta olduğunu düşünüyorum. Onun için memnunum çünkü değiştirebileceğimiz, birbirimize katabileceğimiz çok fazla şey olan bir alan.
Cerrahpaşa bildiğim kadarıyla hani direkt hastanenin içinde bir üniversite ve işte üst dönemler alt dönemler çok böyle hep beraber şey yapıyorsunuz. Uygulama olarak eğitim görüyorsunuz diye biliyorum ben. O nasıl mesela uygulama olarak görmek daha fazla şey değiştiriyor mu veya başka yerlerde tıp okuyan arkadaşlarına bir farkın var mı? Hani o Cerrahpaşa'nın Cerrahpaşa ismi cidden var mı?
Şöyle, işte çeşitli binalar yıkılıyor, yeniden yapılıyor. Biraz inşaat alanı gibi şu an kampüsümüz. Yani çok da kampüs denemez, hastane ve bizim eğitim gördüğümüz yerler var. Üst dönemlerle çok fazla karşılaşmıyoruz aslında. Çünkü aynı harfler kullanıldığı için biraz saatlerde değişiklik oluyor. Ama işte hocalarımız hastaneden gelip, direkt klinikten çıkıp işte bize ders anlatıyorlar. Kendi hastalarından, işte Cerrahpaşa zaten ünlü olmasının sebebi çok fazla türde hasta geliyor, çok fazla yerden hasta geliyor. Onun için görmediğimiz vakaları görüyoruz. O anlamda gerçekten çok zengin. Ee, insanların birbirine katabilecekleri çok fazla şey oluyor. Kendini geliştirmek isteyen herkese hocaların kapısı açık oluyor genellikle. Onun için e, ben hani tıbbı Cerrahpaşa'da okuduğum için çok mutluyum açıkçası.
Ee, peki hani bittiğinde veya bölüm seçtiğinde işte TUS'ta vesaire neye yönelmek istiyorsun? Nasıl hedefin neydi tıpa girerken veya şu an düşündüğün bir bölüm var mı tıp için?
Açıkçası ben şöyle düşünüyordum. Biraz daha araştırma kısmında kalırım. Çok fazla insanlarla işte hasta bakmam tarzı düşünüyordum. Ee, ama biraz oradan koptum gibi. Ee, biraz daha belki tıp eğitimine eğilirim diye düşünüyorum. Çünkü e, tıbbı dediğim gibi çok sevdiğim dersler, konular oluyor. Ama e, eğitim açısında bazı gördüğüm eksiklikler var. Müfredatların iyileştirilmesi konusunda. O konuda eğilebilirim diye düşünüyorum. Aynı zamanda parçası olduğum bir kulüp var. Uluslararası bir kulüp, I F M S A. Ee, onların tıbbın dışında e, insan hakları, cinsel sağlık ve üreme sağlığı, e, bu tip konularda çalışmaları oluyor ve e, onlara içine girerek, oradaki insanlarla daha çok iletişimde bulunarak ve uluslararası platformlarda da bu konuları tartışarak aslında tıbbın bu konularla da çok fazla bağlantılı olduğu, bağlantıda olduğu, e, olması gerektiği ve e, bunun geliştirilebileceğini gördüğüm için e, büyük ihtimalle bölüm olarak nöroloji veya psikiyatri tarzı bir şey seçerim gibime geliyor yine. Ama çalışmalarımı da bu alanlarda yürütürüm gibime geliyor.
Um, ee, başta hem tıp dedim hem felsefe dedim. Önce onu sormak istiyorum. Çünkü genelde tıp öğrencileri işte altı yıl çok yoğunuz, hiçbir şey yapamıyoruz tarzındadır. Felsefe eğitimi nasıl almaya başladın? Nereden aklına geldi? Ne eğitim alıyorsun?
Ee, Ben işte hep sayısal öğrencisiydim zaten. Ama benim ruhum tamamen yani sözelci. Ee, çok daha kendimi rahat hissettiğim e, ve kendimi daha rahat ifade edebildiğim bir yer. Ee, aynı zamanda yazarlık da yapıyorum. Kısa hikayeler yazıyorum. Ee, felsefe ilk işte okulda başladık dersleri almaya ve ne kadar çok sevdiğimi fark ettim felsefeyi. Ve bu alanda daha fazla e, şey öğrenmek istiyordum. Ama işte meslek edinimi falan derken tıp seçtim. Ama bırakmak istemediğim bir hobi, e, felsefeyle ilgilenmek ve öğrenmek. Onun için açık öğretimde de böyle bir fırsatın olduğunu görünce başvurdum açıkçası. E, kolay olmuyor çünkü biraz sınav dönemleri çakıştı mesela geçen dönem. Yine online'da daha rahat idare ediyordum. Ama bu yıl zorlandım. Yani sınav sabahı biraz notları okuyup öyle sınava girmem gerekti. Ama yine de memnunum. Orada da yine çok kıymetli insanların notları ve işte bize ileri okuma önerileri oluyor. Onları takip ediyorum ve bırakmadığım için de mutluyum açıkçası.
Peki hani çok fazla alanda çok fazla ilgim var. Gerçekten çok güzel ben çok güzel bir şey bence. Ee, bunlar dışında neler yapıyorsun kendini geliştirmek için, böyle şu an özellikle ilgilendiğin bir şeyler var mı?
Ben hep çok kitap okuyordum. Kitap okumaya hep devam ederim. Bunun yanı sıra bahsettiğim kulüp işte I F M S I'de ben akran eğitimiyim, eğitmeniyim. Bir akran eğitimi, eğitmenliği için eğitime katıldım. Online dönemde aldım bunu. Daha sonra şu anda sosyal beceriler olarak Türkçe çevirebiliriz. Soft skills eğitmeniyim. Ve üniversite öğrencilerine, genellikle tıp öğrencileri oluyor. Onlara şehir şehir gezip akran eğitimi veriyorum. İşte bu stres yönetimi olur, duygusal zeka olur, hafıza teknikleri olur, işte handover olur. Bir sürü çeşitli konularda onların talepleri doğrultusunda akran eğitimi veriyorum.
Peki akran eğitimi tam olarak ne?
Şöyle açıklayabilirim. Bizim okullarda, üniversitelerde gördüğümüz kürsü eğitiminden çok daha farklı aslında. Çünkü biz daha çok işte bir hoca karşımıza geçer, onu dinleriz, not alırız, almayız, bir şey aklımıza kalır kalmaz, dersten çıkarız. Bu şekilde eğitim gördük. Akran eğitimi daha çok interaktif bir şekilde, biraz daha sokratik bir şekilde aslında katılımcıların bildiği şeyi onlara fark ettirme yöntemiyle doğan bir şey. Burada eğitmenin çok fazla aktif rolü yoktur. Sadece bir fasilitör olarak onlara neyi bildiklerini, kendileri hakkında neyi farkında olduklarını su üzerine çıkartmaya yardımcı olur diyebiliriz. Bu şekilde eğitimlerimizi gerçekleştiriyoruz ve aslında bu akran eğitimi bir model ve bu model bazı üniversitelerde kürsü, yani üniversitelerde de işte profesörlerin anlatımında da gerçekleşiyor. Daha katılımcıyı aktif olarak eğitimin içine sokarak. Biz de bunu yapmaya çalışıyoruz aslında. Biraz daha eğitimi modernleştirmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Anladım. Çok teşekkür ederim her şey. Ee, çok keyifli bir sohbetti gerçekten.
Benim için de.
Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.